Merhaba süper kahramanlar. Bugün sizinle kitap çalışması yapacağız. Ee, Işık ve Gölge kitabımızdan dördüncü sayfa. Biz griyi öğrenmiştik zaten. Sayfada boyanma, boyanmamış tavşanı gri rengine boya diyor. Benim gri rengim olmadığı için siyahla boyayacağım. Sizler bunu gri renkle boyayabilirsiniz. Tavşanımı tamamladım. Aşağıdaki resimleri inceliyorum. Hayvanlar var. Ee, gri renkli hayvanları ortadaki gri kalemle eşleştir diyor. İlk hayvanım zebra. Zebra gri mi? Hayır. Siyah ve beyaz renkleri var. Ee, zürafa gri mi? Değil. Kahverengi ve beyaz renkleri var değil mi? Peki koala ne renk? Gri değil mi? Onu kalemimle eşleştiriyorum. Eşleştirdim. Evet, sıra kanguruda. Kangurum kahverengi. Bu da gri renkte değil. Ve bir eşek var. Eşeğin rengi de gri, görüyorsunuz. Onu da eşleştiriyorum. Evet, diğer sayfamıza geçiyoruz. Resimleri incele, neler var söyle diyor. Gördüğünüz gibi oyuncaklar var. En sevdiğin arkadaşınla hangileriyle oynamayı seversin diyor. Sizler hangileriyle oynamayı seviyorsanız daire için alın. Şimdi ben de daire için alıyorum. Hmm. Ben mutfak malzemeleriyle oynamayı severim. Bir de oyun hamuruyla oynamayı severim. Daire için aldıysanız diğer sayfaya geçebiliriz. Mevsime uygun giyinme. Mevsime uygun giyecekleri uygun hava durumu sembolleriyle eşleştir diyor. Ben çizmelerimi ne zaman giyerim çocuklar? Bulutlu. Yağmurlu, evet. Yağmur yağdığında çizmelerimi giyerim değil mi? Ayaklarım ıslanmasın diye. Peki parmak arası terliklerimi ne zaman giyerim? Bir düşün bakalım. Evet, güneşli havalarda. Yani yazın değil mi?
Peki spor ayakkabılarımı ne zaman giyerim? Hmm. Evet. Normal havalarda spor ayakkabılarımı giyerim. Peki botlarımı ne zaman giyerim? Kar yağdığında, hava soğuduğunda değil mi? Evet. Bunu da eşleştirdik. Bu sayfamız da bitti. Diğer sayfaya geçebiliriz. Diğer sayfamda tablonun kenarlarını istediğin renklerle boya diyor. Boyayalım mı? Ben pastel boyalarımı kullanacağım. Siz isterseniz kuru boyayla da boyayabilirsiniz. İsterseniz bunu süsleyebilirsiniz. Ben tek renk yapmayı tercih ettim. İçine çok sevdiğin bir hayvanı çiz diyor. Düşünün bakalım en sevdiğimiz hayvanlar. Hmm, benim en sevdiğim hayvan kedi. Evet, bir kedi çizeceğim. Çok şaşkın bir kedi oldu bu. Şöyle bıyıklarını da çizeyim. Eminim sizler daha güzel çizeceksinizdir. Benim kedim böyle oldu. <laughs> Evet, bir de kedimi boyayayım. Hmm. Kedim kahverengi olsun. <laughs> Sizler bakalım hangi hayvanları çizeceksiniz. Evet, kedimi de boyadım. Resmimi yaptıysam aşağıya geçeyim. Ben sizler için kesik çizgileri belirginleştirdim. Kenarları olanların etrafını kesik çizgilerini tamamla diyor. Kenarları olan dairenin kenarı var mıydı? Yoktu, değil mi? Peki karenin kenarları var mı? Evet, var. Dört kenarı, dört köşesi var, değil mi? Şimdi ben karemi daire içine, kesik çizgilerine tamamlayabilirim. Ben şöyle belirgin olsun diye kırmızı pastel boya kullanacağım.
Düz çizgiyle çizgileri tamamlıyorum. Ve aşağıda bir dergi var, gördünüz mü? Onun da kenarları var mı? Var değil mi? Evet. O da dikdörtgen. Onun da kenarları var. Onun da kesik çizgilerini tamamlıyorum. Ve birleştirdim. Ve bir de bilgisayar var. Gördünüz mü? Evet. Bilgisayar da dikdörtgen şeklinde değil mi? Onun da dört köşesi, dört kenarı var. Bunun da çizgilerini tamamladım. Bu sayfayı da tamamladım. Evet, diğer sayfama geçebilirim. Üçgenin kenarlarını say diyor. Üçgenin bir, iki, üç kenarı var değil mi? bir, iki, üç de köşesi var. Evet. O sayı kadar topları boya diyor. Aşağıdaki topları görüyor musun? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane top koymuşlar. O topları boyayacağım. Üçgenin üç tane kenarısı vardı. üçe kadar boyuyorum toplarımı. Dairemi dolduruyorum. iki ve üç. üçü de tamamladım. Aşağıya geçiyorum. Karenin kenarlarını say. bir, iki, üç, dört. dört kenarı var değil mi? bir, iki, üç, dört. dört de köşesi var. dört kenarı, yani aşağıdaki topları boyuyorum. dört tane kenar. bir, iki, üç, dört. Evet, buraya kadar boyuyorum. Bunu da sarı renge boyamak istiyorum. Dairelerimin içini dolduruyorum. Kaça kadardı? dörde kadardı. iki, üç ve dört. Süper kahramanlar kitap çalışmam bitti. Sizler de evde benimle birlikte kitaplarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.